Acele istiyorlar senden iyilikten önce kötülüğü. Hâlbuki gelip geçti onlardan önce nice örnekler. Şüphesiz senin Tanrın bağışlayandır insanları zulümlerine rağmen. Bununla birlikte kuşkusuz senin Tanrın azap da edendir. Hem de şiddetlice. İnkar edenler diyorlar ki, gerekmez miydi ona indirilmesi Tanrısından bir mucizenin? Sana gelince oysa bir uyaransın yalnızca. Her toplumun vardır ayrıca bir doğru yol göstereni. Allah bilir mutlaka her dişinin neyi yüklendiğini, rahimlerin neyi eksilttiğini ve neyi ilave ettiğini. Çünkü bir ölçü iledir her şey onun katında. Bilenidir, görülenin de, görülmeyenin de, en büyüktür hem de erişilmez yücelikte. Eşittir onun açısından sözünü gizleyenle onu açıklayan ve geceleyin gizlenenle gündüzün ortaya çıkan. Takip edenler vardır onu önünden ve arkasından. Korurlar onu Allah'ın buyruğuyla. Kuşkusuz Allah değiştirmez bir toplumda olan iyi şeyi değiştirinceye kadar kendileri. Allah arzuladığında bir toplum için kötülüğü engelleyebilecek yoktur onu ve olmaz onlara ondan başka bir koruyan. Gösteren odur şimşeği size korku ve ümit eşliğinde ve getirendir meydana yağmur yüklü bulutları da. Tesbih eder gök gürlemesi hamd ederek onu. Melekler ise korkusundan onun. Gönderir yıldım, yıldırımları da isabet ettirir onu dilediği kimselere. Bir de tartışıyorlar hala Allah hakkında. Odur nihayetinde olan işkencesi de dayanılmaz şiddette.